Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survivor Rehberi 453. bölümdeyiz. Bu bölümde önümde görmüş olduğunuz Savanna biyomundaki deri işçisi köylüsünün evini yapacağız. Her zaman olduğu gibi ilk önce evi inceleyeceğiz. Dış cephesinde iki tane kahverengi flama görüyoruz. Ön tarafı meşaleyle aydınlatılmış. Tek kapısı var. Evet, bu evde loot sandığı bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu eğer falan burada bulunabiliyor. Bir tane düzgün taş var ve sağda deri işçisinin kullandığı kazan tezgahı var. İçi su dolu. Sade bir ev, yapımı kolay bir ev. Etrafına da bakalım. Evet, bu evi yapmak oldukça basit olacak. Şimdi ilk önce kullanacağımız malzemelere göz atalım. Sonra hemen evin yapımına başlayalım. Evet gençler, kullanacağımız malzemeleri gördüğümüze göre hemen yapımına başlayabiliriz. İlk önce 5x2 birimlik bir alan kazacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi kenarlara yanlamasına kütük yerleştireceğiz. Diğer kenara da yanlamasına kütük yerleştiriyorsunuz. Sonra ortadaki alana diklemesine kütük koyacağız arkadaşlar. 6 birim. Evet, evin girişi bu tarafta olsun. Bir birim kazıyorsunuz ve yanlamasına kütük koyuyoruz. Sonra 2 birim daha kazıyoruz. Ve buraya çimen yol koyacağız. 2 birim. Evin girişi buradan olacak. Şimdi elimize sarı terakotayı alıp buranın kütüğün sol tarafına 3 birim üst üste 1, 2, 3. Onun sol tarafına 3 birim üst üste koyuyorsunuz. Şimdi sağ tarafına yine 2 birim, 3 birim üst üste koyacağız. Ve en üstten birleştireceksiniz. Evet, kapıyı yerleştirelim isterseniz. Şuraya bakarak kapıyı koyuyorsunuz. Bu şekilde açılacak. Şimdi bu sarı terakotaların sağ arka çaprazına 3 birim üst üste koyacaksınız. Diğerini sol üst çaprazına 3 birim üst üste. Bunları bir birim arkaya doğru genişleteceksiniz. Tekrar 3 birim üst üste koyarak. Şimdi arkadaşlar iç çaprazına yerleştireceğiz. 3 birim üst üste. Sonra bunun 3 iç birim çaprazına. Sonra alttan birleştiriyorsunuz. Sonra sola ve sağa birer tane ince cam. Ortaya sarı terakota ve üst tarafı yine sarı terakota ile kapatıyorsunuz. Şimdi çatısını yapmaya başlayalım. Elimize akasya tahtasını alıp ön taraftayken şuraya bir birim koyup boşluğa doğru uzatıyoruz. Sonra sağına doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane yerleştiriyorsunuz. Arkaya doğru 1, 2, 3 birim uzatıyorsunuz. Diğer kenara da 3 birim uzatın. Ve diğer kenarla birleştirin.
Şimdi gençler, elimize merdiven alıp çatısını yapacağız. Şöyle karşıdan bakarak tahtaların alt kısmına doğru yerleştiriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane koyduktan sonra sağ tarafa geçiyorsunuz. Sonra 1, 2, 3, 4 tane koyup aradan birleştirmiyorsunuz. Arka tarafına geçelim. Yine tahtanın alt kısmına bakarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan aradan yine birleştirmiyoruz. İlk katta aradan birleştirmeyeceğiz. Ve son olarak 1, 2, 3, 4 sağdan ve soldan yine birleştirmiyorsunuz. Şimdi bir üst kat çatısını yapacağız. Şuradan bakarak 1, şu karşıdan bakarak bir tane koyuyorsunuz ve aradan birleştiriyorsunuz. Sonra 1, 2, 3, 4 sağ tarafa geçin. Karşıdan bakarak koyun ve aradan birleştirin. Sonra sağına bir tane koyup diğer tarafa geçiyorsunuz ve aradan birleştiriyorsunuz. Sonra 1, 2, 3, 4 tane koyup karşıya geçiyoruz ve aradan birleştiriyoruz. Evet, en üst tarafı tahtayla kapatıyorsunuz. Toplam 10 tane kullanıyorsunuz burada. Böylelikle çatı kısmını tamamlamış olduk. Evet, evin girişinde üst tarafta bir tane meşale olacak. Buraya meşale yerleştiriyorsunuz. Şimdi evin ön tarafını yapalım. Elimize çit alıyoruz. Çimen yolun sağına ve soluna iki birim üst üste çit koyacağız. Sonra bu çitlerin üzerine birer tane akasya tahta yerleştireceğiz arkadaşlar. Sonra bu akasya tahtasıyla sarı terakotanın arasına birer tane basamak koyacağız. Şuraya bakarak üst tarafa basamak yerleştiriyorsunuz. Aynı şekilde üst tarafa bakarak basamak yerleştiriyoruz. Ve arayı basamakla kapatıyoruz. Bunun ardından arkadaşlar iç kısma girdikten sonra iki camın arasına bir birim üste meşale koyuyorsunuz ve tam arkanızı dönüp kapının üzerine de bir tane meşale yerleştiriyorsunuz. Evet, girişte solda bir tane düzgün taş olacak ve onun yanında loot sandığı olacak. Bu şekilde sol tarafa düzgün taş ve onun yanına sandık koyacağız. Ve sağ tarafta da arkadaşlar iki tane kazan olacak. İçi su dolu. Birer tane kazan yerleştiriyorsunuz ve su kovasıyla içlerine su koyuyorsunuz. Ve son olarak tabii ki kahverengi flamaları koymayı unutmayalım. Onları da elimize alıyoruz. İki tane yerleştireceğiz. Tahtaya bakarak yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle deri işçisi, kazan işçisi diyordum. Deri işçisi köylüsünün evi tamamlanmış oldu. Beğendiysek like atmayı unutmayalım. Diğer köy evlerinin yapımını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.